Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere MTA San Andreas'a yeni başlayanlar için oyunun tanıtımı ve oyun hakkında bilgi vereceğim. Evet, Server Browser gördüğünüz gibi işte Server Browser'e tıklayınca önünüze oyundaki serverler çıkıyor. Tüm serverler çıkar yazı yazmazsanız. Host Game kendinize server kurmak için ama aslında bunu kullanamayacaksınız çünkü port açmanız gerekiyor. Map Editor harita yapmak için. Settings bunlar ayarlarınız, yani options diyoruz biz normalde ama burada settings olarak geçiyor. Ayarlar oyundaki adınız ve benzeri. Şimdi herhangi bir servere girelim mesela. Size server hakkında bazı şeyler vereceğim. Evet, şimdi boş bir servere girelim. Bekliyoruz. Serverin adına iki kere tıklayıp bekliyoruz. Evet. Önünüze böyle bir yer çıkıyor. Burada da bekliyorsunuz arkadaşlar. Biraz sonra görüntü gelecek. Server açılacak. Evet. Şimdi buraya close ediyorsunuz. Close yani. Evet. Şimdi bu bizim karakterimiz. Ama sürekli değişiyor ölünce falan. Şimdi arkadaşlar size o download yüklenince F1'e eğer derseniz mesela burada hiçbir şey yok, araba, silah, hiçbir şeyim yok derseniz F1'e basacaksınız. Ondan sonra mesela bunları böyle bir ekran çıkacak önünüze. Böyle bir panel çıkacak. Kill kendinizi öldürmek için tıklıyorsunuz bir kere ve ölüyorsunuz. Çok güzel bir ölüm yani. Evet, aspirine falan hiç gerek yok. Direkt ölmenin tek yolu. Evet. Skin. Skin bu adamımızın şekli. Gördüğünüz gibi şu anda kovboya benzer tipsiz bir adamımız var. Fighter dövüşçüler biliyorsunuz işte. Ninja mesela. Evet, görüyorsunuz. Burada Ninja'ya tıklayınca şu kodu yazıyor gördüğünüz gibi. 204 mesela Ninja 2'nin kodu. Mesela siz daha önce bakmıştınız bir tane adama ve kodu 120 idi. Buraya 120 yazıp sete tıklarsanız eskiden dönüştüğünüz adama dönüşürsünüz yani şekil olarak. Anim yaptığınız şeyler mesela beach yani havuz. Ay havuz demişim, deniz. Mesela buradan buna iki kere tıklarsanız gördüğünüz gibi karakterimiz oturdu. Stop'a basarsanız eski haline yani ayağa kalkar.
Map haritada harita geliyor önümüze gördüğünüz gibi. Burada herhangi bir yere iki kere tıklarsanız, mouse'uyla sol klik yaparsanız iki kere oraya ışınlanırsınız. Mesela biz havaalanına ışınlanalım diyelim mesela. Buradan direkt mesela havaalanı karşımızda gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Şimdi yola çıkalım. Evet. Shift zıplama, boşluk hızlı koşma. Biliyorsunuzdur sanırım onları zaten. Ondan sonra şimdi evet geldik Warp'a. Warp şu anda serverde kimse yok ama biri olunca orada mesela bu başka biri diye düşünün. Bunun üstüne bir kere tıklayıp Warp'a tıklarsanız adamın üstüne gidersiniz. Yani bakın yine aynı yere geldik. Adamın yanına gidersiniz. Create burası araçlar, yani araba ve benzeri şeyler. Aircraft şeyler, uçaklar ve helikopterler. Bikes bisikletler ve şeyler, motorlar. Boat yatlar ve tekneler. Car arabalar, spor arabaları var mesela. Eski tür arabalar var. Onun gibi büyük araçlar var. İnşaat kamyonu gibi büyük araçlar. Emergency devlete bağlı arabalar. Mesela ambulans ve benzeri şeyler. Özelleri de var tabii ki de. Bunlar San Andreas gördüğünüz gibi yani devlet malıdır, orijinaldir. Evet arkadaşlar, şimdi Misc bunlar küçük araçlar. Baron mesela şöyle bir uçak. Normalde buna binilmiyor tabii ki de, uzaktan kumandalı. İşte bunlara biniyorsunuz. Şimdi bundan inelim. Şimdi size başka ne gösterebilirim düşünüyorum. Evet, bakıyoruz şimdi. Weapon var. Weapon silahınız. Mesela katana biliyorsunuzdur, çok kesici bir alettir. Direkt parçalar adamın kafayı, gövdeyi falan. Ondan sonra Desert Eagle var. Güçlü bir teklidir. Yani kafaya 2 ya da 3 vuruşta öldürür. Mesela burada pompalılar var, shotgunlar var. MP5 var. MP5 çok güzel bir silahtır. Taramalıdır, yani makineli bir silahtır. Ve iyidir. AK-47 ve M4 zaten silah denilince akla gelen ilk şeylerden ikisi. Sniper'lar, Country Sniper var. Bir de normal sniper var. Normal sniper, çiftçi sniper'ı diyorum ben onlara. Çiftçilerin şeyleri avlamak için, kurtları avlamak için kullandığı. Ve benzeri silahlar var işte. Paraşüt ve benzeri şeyler de var işte. Time Mesela zamanı biliyorsunuzdur kesinlikle herhalde. İngilizceyi bilin artık yani. Kaç yaşına gelmişsiniz. Night gece biliyorsunuz yani. Oraya Night'a gelip iki kere tıklayınca normale dönüyor. Serverde admin izin vermediği için şu anda geri eski haline geliyor ama buradan mesela afternoon, öğlen sonrası falan. Onları ayarlayabiliyorsunuz buradan. Evet arkadaşlar, bugünlük sunumum bu kadardı. Facebook'ta MC oyunu beğenirseniz seviniriz. İyi günler.